Uzmancoin YouTube kanalından herkese iyi akşamlar diliyoruz. Haftanın son iş gününde bir başka Kripto Manşet programında sizlerle birlikteyiz. Bybit borsasının katkılarıyla sizlere sunduğumuz Kripto Manşet programında tabii ki bugün e, herhalde tek bir konu var. F T X borsasının iflası ve onun kripto para, belki de daha da geniş finans dünyasına olan etkileri, bunu konuşacağız. Sizlerin de Just P olarak tanıdığı Eser Karlık bu akşam bizlerle birlikte. Eser, merhabalar, iyi akşamlar.
Ben Hakan, yani senin sesini çok kesik kesik alıyorum. Ee, bir problem yoktu ama şu anda net olarak duyamıyorum seni.
Evet.
Ee, umarım benim sesim düzgün geliyordur.
Evet.
Bilmiyorum networksel bir şey mi?
Senin sesini ben alıyorum. Senin sesini ben alıyorum. Benim sesimi herhalde sen almıyorsun. Demin de yaptık kontrolleri ama ee, bir bakalım ama sen tamam o zaman
Evet. Ya şey, bu sanırım anlık bir network sorunuydu.
olabilir. Şimdi alıyor musun sesimi?
Evet, şu anda, şu anda bir sıkıntı yok. Duyabiliyorum. Dediğim gibi networksel bir do-, sorundu herhalde.
Tamam. Bir, bir, bir senkron şeyi de var. Geç gidiyor benim sesim sana. O zaman çok fazla e, birbirimizin sözünü, sözünü de kesip araya girmeyelim.
Evet.
Senkron bozulmasın. O zaman e, şey yapalım.
Olur, olur.
Direkt olarak ben o zaman hiç uzatmadan, aslında özetle geçmeye gerek yok. Kripto para e, sektörünü bilenler, uzman coin'i takip edenler, Twitter'ı takip edenler zaten neyin ne olduğunu biliyorlar. Ama çok kısa şu dört günde e, F T X borsasının fişini çektiler. Amerika'nın o heybetli F T X borsası, işte Miami Heat'in salonunu alan, otuz yaşındaki bir gencin kurduğu, şöyle böyle anlat anlat bitmez, işte yok servetinin hepsini e, bağışlamak isteyen, dünyanın en iyi insanı dedikleri e, kişinin borsası darmadağın oldu, bitti.
Evet.
Sen neler söylemek istersin? Bekler miydin böyle bir çöküş? E, öyle dört günde her şey oldu bitti. E, fikirlerin nelerdir? Şaşırdın mı? Şoke mi oldun?
Yani Hakan, açıkçası söylemek gerekirse böyle bir şeyi kimse hani beklerdim diyemez herhalde. Yani, e, ben bunu bekliyordum abi diyecek birinin olduğunu zannetmiyorum. Yani sonuçta her şeyin başlangıcı yine tek bir tweetle oldu biliyorsun. Ee, yani, e, C Z çıktı bir tweet attı ve domino etkisi yarattı. Hatta işte, e, konuşurken de kendi aramızda söyledim ya az önce. Bu tweet'in hani böyle bir etki yaratacağını da düşünmedim demiş. Yani e, tabii bu da çok inandırıcı gelmiyor. Yani nasıl düşünmezsin? Hani, e, bu düşünülemeyecek bir şey değil. Sonuçta zaten diken üstünde, e, duran bir piyasadayız her daim. İşte daha önce de benzer şeyler yaşandı. Luna Crash daha geçtiğimiz aylarda yaşandı. Yani kocaman bir, e, crash'ti o da. Hani hiç kimsenin aklına gelmezdi. Orada insanlar çok fazla kaybetti. Orada yine işte Three Arrow aynı vardı, Luna vardı. Burada F T X var, yanında Alameda var. Yani, e, aslında birbirine benzer şeyleri sürekli yaşıyoruz. Ha, bunlar tahmin edilebilir şeyler mi? E, asla değil ama içinde olan şeyler tahmin edilebilir oluyor biliyorsun. İşte, e, orada U S T'nin başına gelenler, burada işte F T T'nin başına gelenler hep benzer şeyler dediğim gibi. Ki dedim, bu, bunun kimse tarafından tahmin edilebileceğini zannetmiyorum. Ama, e, etkisel olarak hani bu bir döngü, bir, bir noktada yani belki C Z'ye katıldığım tek bir şey olabilir. E, güçlüler ayakta kalacak diyor ya abi, bu doğanın kanunu. Yani, e, finans piyasaları da aslında vahşi hayatla aynı. Güçlüler ayakta kalıyor. Her zaman bu iş böyle. E, maalesef bunun önüne kimse geçemez. Şimdi de artık bu yeni döngü başlayacak belki. Piyasa için çok büyük sekte, güven kaybediyoruz, katılımcı kaybediyoruz, hacim kaybediyoruz. E, hepimizin güvendiği bir, e, yer burası. İşte blockchain ayrı, kripto ayrı. Hepimiz bunu ayrıştırabiliyoruz zaten.
Tabii.
İkisi birbirinden farklı şeyler ama, e, hani blockchain teknoloji anlamında bundan ne kadar etkilenir? Bence olumlu etkilenir bu durumdan. Geliştirmeler tarafında çok daha olumlu etkilenir.
Tabii.
Ama kripto tarafında, e, maalesef bu çok üzücü bir olay. Çünkü çok büyük bir güven kaybı. Hak verirsin ki, e, yeni insanı getirmek amacımız buraya. Yani yeni insanlar duysun, şirketler olsun vesaire, bireyler, bireyler dahil olsun.
Tabii.
Ama şimdi artık insanların eline done veriyoruz. Diyoruz ki bak bu böyle olmuştu, bak bu böyle olmuştu. İşte buna nasıl güveneceksin? E, biz hala insanlara işte üçüncü parti cüzdan kullanmayı anlatıp da işte DeFi tarafında bak bunlar bunlar var demeye çalışırken işte diğer tarafta daha kolay dahil olabilecekleri yerde böyle crashlerin olması maalesef piyasa açısından çok olumsuz.
Şimdi e, dediğin gibi aslında bu olumsuzluklar belki de başka olumlu e, etkenleri bizim ileride karşımıza getirecek. Belki dersler alınacak. İnsanlar bu senin bahsettiğin işte soğuk cüzdanları, sıcak cüzdanları, bunların e, yani kendine ait olan cüzdanların belki önemini daha fazla anlayacaklar. Dolayısıyla hani buradan mutlaka dersler çıkarılacaktır. Her düşüşün bir sebebi oluyor ama e, ben hep şunu söylerim, hani bir İkinci Dünya Savaşı diye bir olay vardır. Hani beş altı yıl sürdü. E, dünyanın, modern dünyanın en büyük e, yıkım getiren olaylarından biriydi. Belki birinci sırada ama o bile bitti. Yani o, o bile, onun getirdiği o yıkım bile modern dünyaya bitti. E, bu da geçecek, bu bugünler de geçecek. Dolayısıyla burada çok fazla ben, e, evet fiyatlar düştü, belki paralar kaybedildi. Benim de e, çok az da olsa bir meblağ, bir param orada vardı açıkçası. Onu söyleyeyim, net olarak söyleyeyim.
Hı hı.
Ama bu işin kuralı bu. Açıkçası hepimiz ders alacağız, e, göreceğiz. Şunu sormak istiyorum ben sana. Şimdi e, tabii ki çok büyük bir borsa, bir oyuncu ayrıldı, oyundan çıktı. E, sence burada tabii sen biraz önce bahsettin, Luna dedin. Mesela iki bin yirmi birden itibaren sayalım. Geçen sene bu aralar altmış dokuz bin dolardı mesela, e, Bitcoin.
<chuckles> Sayabilecek miyiz abi? <chuckles>
Tabii yani şimdi Fed'in faiz arttırımları, enflasyon, enerji fiyatları, savaş, işte e, kripto hacklenmeleri, e, Luna e, dediğin gibi işte e, F T X, yani onun bağlantılı Celsius'lar, Voyager'lar, onları saymıyorum artık Alameda falan şimdi.
Tabii canım. Tabii canım.
Ama ana etken, e, ana tablo bu şekildeydi. Acaba şunu sormak istiyorum. Şimdi hep bir döngüden bahsediyoruz ya, biraz da işin olumlu tarafına bakacak olursak, bu kadar şeyi yaşadık sonuçta. Öyle bir bir sene geçti ki ama yaşandı ve bitti.
Hı hı.
Yani e, bundan sonrasını sen nasıl görüyorsun? Yani biraz daha e, tamam belki üç beş bir şey daha olabilir. Belki biraz daha düşüş gelebilir. Okey, sorun yok. Ama ondan sonra sanki biraz önümüz açık gibi geliyor bana. Eğer böyle çok tabii bir üçüncü Dünya Savaşı diyorlar ya bazen, yok nükleer savaşlar şunlar bunlar.
Hı hı.
Hani bir her şeyin normal gittiğini düşünürsek e, biraz önümüz açık gibi duruyor. Bana öyle geliyor. Sen böyle görüyor musun? Ne, nedir fikrin bu konuda?
Yani, şöyle, eee, ben finansal döngüye çok inanırım. Hatta bununla ilgili bir makalem de var. Eee, döngünün ne olduğuna dair. Şimdi buradaki anahtar kelime, eee, trend. Trend her alanda grafiğin ruhudur. Bu benim cümlem. Trend grafiğin ruhudur abi. Burada grafikten kastım bir teknik analizsel grafikten, finansal grafikten bahsetmiyorum abi. Bütün, eee, grafikten, bütün perspektiften bahsediyorum. Döngü yaşanmak zorunda. Bir trendin yükselmeye devam edebilmesi için düşüş olmak zorunda. Yani, eee, sürekli yükselemeyiz. Çünkü dedim ya, bu bir trend ve belli aralıklarda belli hareketlerin olması lazım. Ticaretin yaşanması lazım. Burada, eee, darbelerin etkisi darbeyi vuran kişinin gücüyle doğru orantılı. Şimdi burada bugün, eee, bu döngü içerisinde eğer, eee, son dönemi belki, hani, bilemiyoruz bunu tabii ki ama, eee, eğer bir, eee, eşik noktasındaysak bu darbeyi vuran kişi, eee, maalesef içinde bulunduğumuz sektörün en güçlü adamlarından bir tanesi. Yani bu bir gerçek.
Tabii.
Eee, gönül isterdi ki en güçlü diye bir şey olmasın.
Ama ben bu konuda sana katılıyorum. Zaten çok uzun zamandır hani bu döngüyü bekliyoruz. Ee, tabii ki içeride en çok kaybeden ya da kaybettiğine en çok üzüldüğümüz kim oluyor biliyor musun? Hani en küçük yatırımcı oluyor maalesef. Bu işi bilinçsiz yapan, bunun bir finanstan, yani geleneksel finanstan bağımsız olabileceğini düşünenler maalesef en büyük kaybı yaşıyor. Ya da küçük kayıp da yaşasa kaybının acısı büyük olanlar onlar oluyor abi. Yani, e, ben senin gibi döngüye inanıyorum. Ha, buradan işte market yükselecekten falan bahsetmiyoruz burada. Mutlaka önümüzün açılacağından bahsediyoruz. Çünkü bunlardan ders çıkaracak çok ciddi bir beyin kitlesi var kriptonun arkasında. Bak bu bir gerçek. Dünyanın en iyi yazılımcıları kripto ile ilgileniyorlar. Ya, Türkiye'de buna dahil bir sürü böyle çok ciddi beyin gücü arkadaşımız kripto ile ilgileniyor.
Tabii.
Ve bu adamlar bu açıkları görüyorlar. Blockchain'in belki ya üç sene sonra blockchain'den bahsetmiyor olacağız. Belki işte Triangle Chain olacak falan, böyle başka bir şey olacak. E, çünkü bu sürekli ilerleyen bir evrim. Ama mevcut konumlarda işin eğer teknolojik tarafında ve gerçekten geleceğe inanç tarafındaysak, e, zaten riski kabulleniyoruz demektir. Finansal, yani fiyatsal tarafta döngünün yine yaşandığı tarafındayım ben de.
Tabii.
Şimdi, e, sonuçta her şeyi geçtim. Hepimiz bu işten para kazanmak istiyoruz değil mi? Bu, bu, bu bir gerçek yani. Tamam, teknoloji geliştiricileri de babasının hayrına yapmıyor bunu. Bu işten para kazanacak yani. E, hepimizin amacı, e, eğri oturup doğru konuşmak lazım. Teknolojisine aşık da olsak bu işten para kazanmak. Para kazanmak için de işin finansal kimliğini benimsemek zorundayız. Bir taraftan diyoruz ki kripto, e, geleneksel global görsün. Ama diğer taraftan da diyoruz ki merkezi yapılardan işte ya da global olan bitenden etkilenmesin. Yani ben suya girmek istiyorum ama ıslanmak istemiyorum. Yüzmek istiyorum ama ıslanmak istemiyorum. Yani bu aynı hesaba geliyor. O yüzden imkansız. Yani, e, son dört aydır, beş aydır işte senin de söylediğin gibi F E D kararları vesaire derken D X Y'yi mesela o korelasyonu deli gibi takip ediyoruz. Normal şartlarda bu iki günde D X Y herhalde şu anda yüz altı seviyelerinde falan en son. Bu iki üç günde D X Y'nin geldiği noktada biz bu olaylar olmasaydı Bitcoin tarafında yirmi dört yirmi beş bin dolarlar tarafında olmamız lazımdı teknik olarak.
Evet.
Ama öyle, öyle gitmiyor abi. İşin ön yüzü böyle değil yani. Bütün gelişmeler bir şekilde etkileniyor. Loop, yani o döngü tarafında seninle hemfikirim. Ee, önünün açık olduğunu düşünüyorum. Evet, bu yıpratacak. Evet, bizi geriye attı. Evet, insanların, e, belki güveni zedelendi. Bazılarımız elendi. Bazılarımız kaldı. E, Ama yenileri gelecek. Yani bunun hala hazırda bir fırsat olduğunu, bunun daha bebek adımlarıyla ilerleyen bir sektör olduğunu, gelecekte bunun kullanılmamasının belki de suç olabileceği kadar büyük o boyutlarda, e, konuşulabilecek bir yapıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla evet, e, bence hala önümüz çok açık. Hala bu bir belki fırsat, belki, e, yeni başlayan biri için inanılmaz güzel bir nokta. Bunu tamamen fiyattan bağımsız söylüyorum. İçinde olunması gereken teknolojiden ve evrimden bahsediyorum. Bu evrimin bir parçası olmak isteyen kişi için, yeni gelecek kişi için bu bir fırsat olabilir. Eskiler için de ders almak için mükemmel bir fırsat. Artık mesela birçok kişi şunu biliyor. Eee, asetlerini, varlıklarının hepsini tek bir noktada tutma. Orada tuttuğun varlık tamamen sana ait değil hiçbir zaman.
Tabii.
Yani, eee, ne olacağını bilmiyorsun. Dün hiçbirimiz F T X'in bu durumunu bilemezdik.
Evet.
Eee, ama artık şunu biliyoruz.
Tabii.
Bütün varlığımı X bir borsada tutmamalıyım. Ya da bütün varlığımı X bir stabil coin'de tutmamalıyım. Mutlaka farklı alanlara dağılmalıyım, işin arka planına odaklanmalıyım gibi.
Tabii.
Eee, kesinlikle o döngünün içinde yer alacak insanlar biliyorlar ne olduğunu. Eee, ben de seninle aynı düşünüyorum. Bu bir fırsat olabilir tabii ki gelecek açısından.
Şimdi tabii dediğin gibi çok önemli bir noktaya parmak bastın. Özellikle mesela Luna'da da e, o U S T'ye e, yüzde yirmilik bir faiz veren yıllık bir Anchor protokol vardı. Mesela orada da e, çok varmış.
Hı hı.
Yani bunların hikayelerini okuduk. E, hayatta biriktirdiği paranın neredeyse yüzde doksanını, yüzde seksen beşini falan e, Anchor protokole yatıranlar. İşte belki burada olabilir Amerikan borsası deyip F T X'e, e, F T T işte Sami'de politikacılar destekliyor deyip güvenip e, belki F T T'ye çok ciddi yatırımlar yapmış insanlar da olabilir. Dolayısıyla senin burada dediğin o bölme ve varlıkları, fonları bölme durumu çok önemli. Ben burada bir başka konuya değinmek istiyorum. Oradaki fikrini merak ediyorum. Evet, şimdi de alt başlıkta geldi. F T X'e hangi şirketler yatırım yapmıştı? Şimdi bir F T X'in yatırım yaptığı şirketler var. Bir de F T X'e yatırım yapan şirketler var. Yani mesela F T X'e yatırım yapanlar arasında bir Singapur'un devlet iştiraki de olan en büyük şirketi Temasek. Mesela Metaverse ve Güney Amerika'dan Güney Kore'ye, Japonya'dan Asya'ya kadar birçok yatırımı olan SoftBank teknoloji şirketi Japon. Onun dışında bir iki şirket daha vardı da büyük, e, işte Sequoia Capital mesela, o da iki yüz on üç milyon doların adeta açıklama yaptılar, böyle üstünü çizdik dediler. Yani e, ama yatırım yapılan fonda büyük tehlikede değil, en fazla yüzde üçü diye açıklama yaptı mesela Sequoia Capital. Yani bu biraz önce senin dediğin şeye geliyor aslında. Fonları bölmenin e, ne kadar önemli olduğuna denk geliyor. Şimdi şunu sormak istiyorum sana.
Kesinlikle.
C Z'nin bugün yaptığı açıklama bundan sonrası için de bazı şirketlere bir e, etkisi olabilir F T X'in iflasının diye bir açıklama yaptı. Yani bir e, dalga etkisi, belki bir tsunami demedi ama böyle bir dalga kelimesini zannediyorum kullanmıştı orada.
Hı hı.
Yani bu şekilde Türkçesiyle tsunami diye de çevirebiliriz. Yani bu bir etkisi olacak dedi. Şimdi bu büyük şirketler tabii çok az yatırım yapmışlar. Rakamlar büyük gibi gözükse de bunlar tabii küresel şirketler, öyle iki yüz milyon dolar yani milyarlar milyarların yanında çok büyük bir para değil. Ama sen bu, bu anlamda bir e, üst üste domino taşı etkisi bekliyor musun F T X?
Aynen.
Çünkü bugün resmen de artık iflasını ilan etti. Bunun ardından daha da düşüşler fiyata yansır mı? Bu konu hakkında fikrin nedir? Diğer şirketler iflas eder mi? Gider mi iflasa?
Yani şöyle söyleyeyim, e, yatırımcıları tarafında yatır, yatırımcısı olup da işte saydıkların gibi yatırımcısı olup da iflas, buna yatırım yaptım ben iflas edeceğim diyecek bir şirket olduğunu düşünmüyorum. Neden dersen çünkü bir şirketin yatırım, e, harcırahı, yatırım ay-, şeyi kitlesi ayrıdır, yatırım bütçesi ayrıdır. Bu adam zaten bunu riske atıyor. Yatırım bu değil mi? İçinde risk barındırır zaten. Hiçbir şirket yok ki, e, bütün varlığını bir yere gömsün de yatırım yapsın. Böyle bir şey yok. Yani aklı selim gerçekten dünyada böyle üst sıralarda olan bir şirketin yapacağı bir şey değil bu.
Tabii.
Sonuçta dediğim gibi bir yatırım bütçen vardır. Yıllık yatırım bütçen vardır. Startuplara ayırırsın. Ne bileyim işte X şirketlere ayırırsın. Girişimcilere ayırırsın. E, yenilere ayırırsın vesaire vesaire. Ya da yeni alanlara ayırırsın. İşte Metaverse, ne bileyim N F T vesaire gibi bir şeye ayırırsın. Ama sonuçta onu parçalarsın ve bu senin riske attığın bir meblağdır zaten. E, aynı işte finansal analizde veya alım satımda yaptığımız şey zaten bu. Büyük şirketlerde de bu böyle. Yani F T X'e yatırım yaptım ben, o yüzden iflas açıklıyorum. Böyle bir şey olamaz. Onu açıklayan adam zaten şirket değildir muhtemelen. Ee, kısa vadede zengin olmak isteyen küçük yatırımcı gibidir bence. O yüzden bir şirketler tarafında hani direkt olarak etki edeceğini zannetmiyorum. Zaten F T X'in iflasıyla beraber yüz otuz dört şirket vardı herhalde listede. yüz otuz küsürdü, tam rakamı hatırlamıyorum ama, e, baktığınızda zaten hep işte aynı isimleri görüyorsunuz. Yani, e, bu bir böyle global bir domino etkisi değil.
işte ya da globalden F T X'e yatırım yapan şirketler değil. Senin de söylediğin gibi yani iki yüz milyon dolar çok büyük para ama bu şirket için sadece yatırım bütçesi, yıllık yatırım bütçesinin bir kısmı yani bu.
Tabii. Tabii.
Batsa da aynı dediğin gibi üstüne çizgiyi çeker, stop oldum der geçer yani. Bu, bu kadar basit. O alınabilir bir risk onlar için. O yüzden, e, hiç öyle bir hani şirketsel tarafta böyle yatırımcı da domino etkisi yaratacağını düşünmüyorum. Ama chain tarafında, ağ tarafında ya da işte, e, kripto içindeki küçük şirketler ya da küçük yatırımcılar diyorsan olabilir. E, bu gerçekleşebilir. Yalnız büyük global taraftaki yatırımcıları hiç etkileyeceğini düşünmüyorum. Yani umurunda olmaz.
Ee, şunu da sorayım. Ee, mesela e, tabii sen e, grafiklerle de ilgileniyorsun. Mesela ben çok grafik bilen biri de değilim. Çok e, şey de yapmıyorum, ilgilenmiyorum da. Mutluyum da ilgilenmemekten <laughs> açıkçası. Söyleyeyim onu. Ee, hemen şunu sorayım.
Sağlığın için ideal bir, iyi bir karar.
<laughs> Tabii. Yani şimdi o zaman onu sorayım ben sana. Mesela zaten birkaç aydır herkes, ya herkes demeyeyim de bir, bir, bir kitle söylüyordu bunu. on üç binler gelecek, on dört binler gelecek, dokuz bin diyen vardı. Ben hepsine saygı duyuyorum. Tanıdığım insanlar var, tanımadığım insanlar var. Hani ben zaten yirmi binlere bile inanmıyordum. Ee, yani yirmi bin gelmez, yok artık olur mu artık geçti o devirler diyordum. Gördük yani neler olduğunu. Ee, dolayısıyla hani bu konuda artık yorum yapmak benim için çok da şey değil. Ee, doğru bir şey değil ama şunu soracağım. Sen acaba bir, bir düşüş dalgası daha bekler misin yoksa zaten buralarda çok mu düştük? Artık buralar o son e, evre midir diye sorayım. Çünkü bunu sormamın sebebi de çok pardon e, şu açıdan e, bakıyorum borsalarda mesela birçok altcoin e, bu kadar volatilite olmasına rağmen işte bir bakıyorsun on dokuza çıkıyor, bir daha on yediye iniyor.
Şöyle. Estağfurullah, ben, ben
Tam on yedi on sekiz mi geliyor diyorduk mesela bugün. Re-, resmen açıklandı iflas, bir daha on altılara düştük. Altcoin'ler artık düşecek yer bulamıyor. Yani e, düşmüyorlar gibi geliyor bana. Altcoin'ler yani uzun süredir aynı seviyedeler. O kadar çok düştüler ki artık e, sanki daha çok düşe, düşmek istemiyorlar, düşemiyorlar ya. İstiyor da düşemiyor gibi bir hissiyat var. Yani şunu söylemek istiyorum. Acaba biz o düşüş evresinin de artık sonuna mı geldik? Bitti mi o işler? Hani zor tabii bunlar, böyle iki günde olmuyor ama yoksa bir düşüş evresi daha sen bekliyor musun?
Ya yani şöyle söyleyeyim sana. Ya burada finansal kimliğimiz çok önemli. Bu hep konuştuğumuz bir şey. Şimdi trader olan adam için, yani trader alıp sat, alıp satan adam için gerçekten fiyatın nerede olduğunun hiçbir önemi yok. Yani on beş binde de olsa, altmış beş binde de olsa bu adam kendi bilgisi dahilinde analizini yapacak ve alım satım yapacak. Hiç fark etmiyor. Yani altmış binden alacak, altmış beş binde satacak ya da on iki bin bandındaysa on iki binden alacak, on beş binde satacak gibi. Ama yatırım yapan adam için de şöyle bir gerçeklik var. Az önce söylediğimiz şeye dönüyor. Eğer sen bir şirket gibi düşünürsen ve bir yere yatırım yapacaksan bütün varlığını bir anda gömmezsin oraya.
Eee, bu risk iştahıyla doğru orantılı bir şey. Şimdi, eee, ben hem yatırımcıyım hem trader'ım. Eee, sonuçta yatırım yaptığım emtialar var. İşte trade ettiğim emtialar var vesaire. Birçoğu için işte, eee, sana tam tarih söyleyeyim. Ni-, on iki Nisan iki bin yirmi bir tarihinde ben kendi analizlerimde on beş bin seviyesine ne işareti koyarak inşallah buralardan alma fırsatı olur diye konuş-, konuşan biriyim. Eee, ama bu aralıklarda da deli gibi alsat yapan biriyim aynı zamanda. Dolayısıyla, eee, şunu söylemek lazım. İşte on iki bin gelir mi değil asıl soru. on iki bin gelirse ben ne yaparım? Asıl soru bu. Bunu sormamız gerekiyor kendimize. on iki binin gelip gelmeyeceğini ya da dokuz binin gelip gelmeyeceğini ya da yarın akşam yetmiş binde olup olmayacağımızın garantisini kimse veremez. Ama, eee, o rakamlar gelirse ya da bu hareketler gelirse ne yapacağının kararını verebilecek kişi sensin. Dolayısıyla, eee, benim dokuz bin gelse de portföyümde işte örnek veriyorum orada değerlendirebileceğim bir varlığım olmak zorunda, bir oyun planım olmak zorunda. on beş binde de bir oyun planım vardı. İşte yirmi beş bin olursa gene bir oyun planım olmak zorunda. Eğer finans piyasasıyla ilgileniyorsam, alım satım yapıyorsam, ticaret yapıyorsam, tüccarsam ki hepimiz tüccarız burada. Yani, eee, bir tüccarsan bir oyun planın vardır. Bir küçük bir işletmeysen, amiyane tabirle bir dükkansan o dükkanı sabah açtığında ve akşam kapatacağında ne yapacağına dair planın vardır. Ya da yıl sonunda neye sahip olmak istediğinle ilgili bir planın vardır. E, finansal tarafta da şimdi sen tutup hiçbir planın yoksa ve bu rakam gelirse ne yaparımı bilmiyorsan o zaman sen yanlış noktadasın, muhtemelen kaybedeceksin demektir. E, dolayısıyla bizim kendimize rakamlar gelirse burada bir oyun planım var mı sormamız gerekiyor. Benim var. Umarım herkesin vardır. E, dolayısıyla rakamın ne olduğuna değil, yani sonuca değil yola odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum.
Tabii çok doğru. Bir de şöyle bir şey var. Tabii Türkiye'de e, ya mesela dediğim gibi ben çok trade yapmıyorum. E, yani çok büyük bir fırsat bir şey olursa böyle boğa sezonlarında alıyorum satıyorum ama öyle çok da şey değil. E, uzun vadeli bakıyorum. Hani artık uzun vade olursa olur diye düşünüyorum. Ama Türkiye'de gerçekten bu anlamda da bir bilgi eksikliği var. İnsanlar düştüğü zaman karalar bağlıyorlar.
Çok.
Her şey bitiyor. E, her şeyi satalım çıkalım diyor ki moral anlayabiliyorum onu. Yani moral bozuluyor, psikoloji bozuluyor, dayanamıyorsun. Doğru, kabul ediyorum onu ama e, yükseldi mi de bu sefer işte altmış beşlerdeyken falan da bu sefer tamam iki yüze gidiyoruz. Yani orada bir abartı var. Dolayısıyla orada da iki yüze gidiyoruz dememek lazım hemen. E, düştüğü zaman buralarda da her şey bitti.
Aynen öyle.
İşte Bitcoin bitti bu saatten sonra, çünkü o hikayeler de o zamanlarda çıkıyor. E, Dolayısıyla burada dikkatli olmak lazım. Mutlaka ama mutlaka senin dediğin gibi uzun vadeli bir veya kısa vade ama bir plan yapmak, bir karar vermiş olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Yoksa bir önceki ayı sezonu üç sene sürdü. Yani orada da yirmi binden üç binlere düşüldü.
Aynen.
üç binlerde de bayağı bir süründürmüştü. Şimdi e, muhtemelen sen de öylesin ama biz bunları yaşamış insanlar olarak e, şu anda da üzülüyoruz. Tabii ki bizim de psikolojimiz zorlanıyor. Yani biz de insanız. Bu, burada şimdi böyle çok konuşup da e, her şey süper demeye gerek yok ama e, hani o, o zamanları yaşayanlar bu zamanlarda biraz daha dayanıklı oluyorlar.
Tabii canım, tabii ki. Tabii ki.
Dolayısıyla maksat burada o plan dahilinde, o disiplin dahilinde tabii ki gidebilmek, herkesi araştırmak. Yani biz bugün bunu burada söylüyoruz. Ben hep söylemişimdir önceki programlarda da. Bize de çok inanmayın. Bize de çok güvenmeyin. Dinleyin, bizden bir mesaj alın. Öbür X, Y, Z'yi de dinleyin. Onlardan sonunda deyin ki ha, bu biraz daha doğru söylüyor. Bak bunu, yani bir şey yapmak lazım, çözümleme yapmak lazım. Tabii bu konular çok da genel konular ama biraz genel konulara da girmek zorundayız.
Tabii.
Yani F T X gibi bir borsanın, e, Amerika'nın en büyüğü denilen, artık Coinbase'i de geçecek denilen bir borsanın e, Demokrat Parti'ye milyarlarca dolar yatırım yapacağını söyleyen, hatta e, dört yüz beş yüz milyon dolar da bir ara e, bir ila yirmi milyar dolar arasında yatırım taahhüt etmişti. Nasıl bir aralıksa artık onun haberini yaparken bile ben şüphe etmiştim İngilizcemden. Bu yazan mı yanlış yazmış, ben mi anlamadım? Yani bir ila yirmi milyar, milyarlarca dolar yatırım yapmayı düşünen bir kişinin batışını izledik dört günde. Dolayısıyla bu tür genel konulara biraz girmemiz gerekiyor diyelim. Ee, bir, yavaştan da kapatabiliriz ama bir son sözünü, son bir yorumunu, son bir mesajını da alalım senin.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Eee, ben sana kesinlikle katılıyorum. Ben dâhil, sen dâhil. Hiç kimsenin söylemiyle iş yapılacak bir piyasa değil burası, hiçbir piyasa değil.
Tabii.
Yani parayla alakalı hiçbir piyasa başka birinin söylemiyle iş yapılacak bir yer değil. Sonuçta bu bir risk, bu bir algı ki algı üzerinde oynanılabilir bir kavram. İnsan algısı değiştirilebilir ve başkası tarafından müdahale edilebilir bir kavram ve finansal sektörlerin neredeyse tamamı algıya ve psikolojiye dayalı. yüzde yetmiş beş belki yüzde seksen oranında algıya dayalı. Eee, burada önemli olan şey bir, psikolojiyi çok iyi yönetmek, iki, veri. Veriye ve bilgiye dayanmayan, arka tarafta gerçekten bir, eee, dediğim gibi bilgi ya da bir datası olmayan hiçbir söze, eee, itimat etmememiz gerekiyor.
Doğru.
Mutlaka ama mutlaka araştırmamız gerekiyor. Arka planda olup biteni görmemiz gerekiyor. Farklı bakış açılarından aynı dediğin gibi farklı perspektiflerden olaya yaklaşıp farklı sonuçları görmek gerekiyor. Just P benim kullandığım adım biliyorsunuz. Just P'nin o P kısmı possibilities'den gelir aslında. Just possibilities. Yani sadece olasılık. Söylediğimiz her şey, konuştuğumuz her şey sadece bir olasılık ve biz olasılıkları değerlendirmek zorundayız.
Tabii.
Bu olasılıklardan ne kadar fazlasını görürsek o kadar fazla senaryoya, o kadar fazla alternatife, o kadar fazla sonuca da hazırlıklı olabiliriz. En kötü şartta, eee, en iyiyi umut edip en kötüye hazır olacağız. Yapacak başka hiçbir şey yok.
Tabii.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bence çok keyifliydi. Çok keyif aldım muhabbetten. Umarım herkes için de öyle geçmiştir.
Tabii. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, tekrardan evet, e, Bybit borsasının katkılarıyla sizler için e, hazırladığımız Kripto Manşet programında bir cuma akşamında da programı bitiriyoruz. Tabii aslında çok fazla konu var, çok fazla detay var. Sadece F T X özelinde bile belki bir saat, bir buçuk saatlik malzeme var ama o kadar çok e, gelişme oluyor ki, o kadar artık e, bu anlamda yoğun bir e, gelişmeler artık silsilesi var ki e, hepsini konuş konuş bitmez. Dolayısıyla bir yerde zaten e, zamanımızı doldurmak zorundayız. Gelecek haftalarda tabii çok daha geniş, belki çok daha e, küçük detaylara ininceye kadar e, bazı programları yapıyor olacağız. Ama önce bir şöyle bir ana bir tabloyu bir görelim. Ne oluyor, ne bitiyor, bir fiyatlar bir kendini toparlasın. Ondan sonra muhtemelen e, Just P de zaten e, Eser de bizler için şöyle bir şey yapacaktır.
<chuckles>
Yani bir e, grafikten bakıp şöyle bir e, uzun ve kısa vadeli bir yorum yapacaktır. Ama bugün o gün değil. <laughs> Bugün bir sakin olalım. Şu hani var ya bir söz, şu işler bir düzelsin.
Aynen.
Ondan sonra bakarız. Dolayısıyla onlar bir gitsin, hepsini e, bakacağız.
Aynen öyle.
Gelecek hafta tekrardan görüşmek dileğiyle. Uzman Coin'i lütfen YouTube kanalımızdan takip etmeyi unutmayın. Biz böyle canlı yayınlarla, bu şekilde özel röportajlarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Herkese iyi hafta sonları.